Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Benim kızlarım geldi arkadaşlar. Dün geldiler. Kargoyu açtım. Kolide kalmasınlar diye. Şöyle, şimdi hepsine bir bakalım ne almışız arkadaşlar, ne kadar almışız. Ee, kargom Rosabella Garden'den geldi. Ayfer Hanım'dan geldi. Şöyle bir tane bubble yemim var arkadaşlar. Bu üç kafaydı. E, minik bir yavrusunu kuzenime götürdüm. Ona verdim arkadaşlar. Hepsinin yerini de ayarladım. Şöyle koyalım. Herkes yerlerine. Daha sonrasında dikeceğim. Bu uzun zamandır istediğim bir türdü arkadaşlar. Orbiculata verigatalı. Oldukça pudralı bir tür. Çok güzel arkadaşlar. Bunu çok uzun zamandır istiyordum ben. Fakat çok pahalı olduğu için hiç düşünmedim almayı. Ve şu fıstığım arkadaşlar. Bu neydi? Ee, Longissima Warts dedikleri arkadaşlar. Şöyle kabarcıklı bir tür. Kuru kök arkadaşlar bunlar. Bunun sanki şuradan kökü gelmiş gibi. üç yüz liraya aldım bunu. E, Orbiculatam'ı da yüz elli liraya aldım. Bu hediyesi. Nasıl bir güzelsin sen böyle. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir etikette geldi. Nerede? Hediye olarak. Şöyle bir etiketle geldi. Bakar mısınız? Hepsini böyle güzel güzel etiketlemiş, fiyatlandırmış, isimlendirmiş. Çok büyük emek var arkadaşlar. Bu e, mix olarak aldığım arkadaşlar. Çok uygun. Yani otuz gibi bir otuz lira gibi bir fiyata aldım. Aslında bunu biliyor gibiyim. Yani ama ismini şu an getiremedim aklıma. Bu çelik galiba arkadaşlar. Kökü yok. Bunu şöyle kuru yere saklayıvereceğim. Ve bu da yine o mixlerden aldığım arkadaşlar otuz liraya minik fakat yani fiyatına göre çok güzel bir tür. Bakar mısınız? Ortadan gelen renkler. Bu da kuru kök. Arkadaşlar ilk önce ne yaptım? Ee, şöyle toprağımı nemlendirdim. Hafif sadece e, dikim yapacağım yerleri arkadaşlar e, nemlendirdim. Şu şekilde kuru kök olanları o nemli toprağa batırıvereceğim. Bunu da aynı şekilde kuru köklere Nemli bir toprağa yatıracağım. O kökler aktifleşsin. Taze taze kökleri olsun. Hemencik köklensin arkadaşlar. Şöyle bu yeterli. Yani hemencik adapte olacaktır. Aslında şunun da birazcık dibine su döksem iyi olacak. Çünkü bu da kuru kök. Bir saniye. Şöyle. Amaç arkadaşlar hafif toprağı ıslatıp köke nem vermek. Bu kadar. Emin olun o kuru kökler hemen böyle taze taze kökler yapacaktır. Bunları <coughs> çok bekliyordum arkadaşlar. Dün geldi ama dün çok yoğun bir günümdü benim. Benim güzel kızım on sekiz yaşına girdi arkadaşlar. Onun o güne özel olduğu için video çekemedim. Bugün de böyle o kadar geç oldu ki saat, yani video çeksem çekmesem bir başım ağrıyor. Eğilemiyorum arkadaşlar. Kafam zonkluyor. Yani dün geceden beri bir baş ağrısı. Sanırım ee, bir salgın hastalık daha varmış arkadaşlar. Domuz gribi ile bu e, koronavirüsün karışımı bir virüsmüş. Onun ismi nedir hiç bilmiyorum ama inanılmaz, gözlerim açılmıyor arkadaşlar. Gözlerim batıyor. Kafam zonkluyor yani. Zaten e, daha yeni düzelmeye çalışıyordum biliyorsunuz. Öksürük kalmıştı, sesim bir tarif, bir tuhaf çıkıyordu. Öyle bilmiyorum, insanlara ne yapmaya çalışıyorlar. Garip garip virüsler çıkıyor ortaya. Ben bunların doğal olarak e, bu virüslerin doğal olarak böyle yayıldığını düşünenlerden değilim. Oynuyorlar bizlerle arkadaşlar. İnsanlarla oynuyorlar. Amaçlarını hiç böyle mantık yürütemiyorum ama insanlarla oynuyorlar. Kızım hasta, oğlum hasta, eşim hasta. Ben nasıl hasta olmadım diye düşünüp duruyordum. Bugün de artık sinyalini verdi benim e, rahatsızlığım da baş gösterdi arkadaşlar. Bunları sulasam mı acaba diye artık düşünüyorum. Çok güzeller. Yerlerine alıştılar. Birazcık su verilebilir. Hatta onları ön balkona götürmek istiyorum.
Şuradakiler. Aslında bu saksımı da şöyle bir sulasam çok iyi olacak gibi. Artık köksüz bitki yok burada. Şu yeni gelenler artık köksüz. Ay bunlar için o kadar hevesliydim ki arkadaşlar. Böyle gelecekleri günleri iple çekiyordum. Dün geldiler, yüzlerine bakamadım. Burada köksüz bitki kalmadı arkadaşlar. Şu, evet bakın. Çok fazla kökü yoktu ama bu da artık iyice kökünü salmış. Bunu ne zaman koparıp buraya diktim onu da bilmiyorum. Şunun bebesi. O çelikmiş. Kızlar güzeller. Şundan korkuyorum arkadaşlar. Göbek rengi açılmış bunun da. Bir sorun yaşadığını zannettim ama sanırım o güneşsizlikten böyle e, formunu bozuyor. Onu oradan çıkartsam mı acaba diye düşünüyorum. Evet, ay eğilince böyle gözlerim yuvalarından çıkacak gibi hissediyorum. Kaç tane ağrı kesici içtim hiçbir bilgim yok. Böyle çok güzeller. Emek verip bunları bizlere ulaştıranlara buradan çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel emekler verilmiş ki arkadaşlar. Yani tek tek böyle e, etiketlendirilmiş. Hediyesi bu sanırım arkadaşlar. E, o bu balkonda değil, diğer balk diğer balkonumda galiba. Bakınıyorum da diğer balkonda bir türüm var. Ondan galiba. Kıpkırmızı oluyor. Eğer e, tahmin ettiğim bitki ise kıpkırmızı oluyor. Bunlar burada. Dediğim gibi ben bunların üstlerini örtmeyi falan unutuyorum arkadaşlar. Yani e, rutinde bir iş yapmak bana göre değil. Her zaman dediğim gibi doğaçlama yaşıyorum. Her şey spontane gelişiyor. Düzen insanı değilim ben. Böyle arkadaşlar, sizlere de bir haber olsun. <laughs> Buralardayız. Her şey yolunda. Bitkilerimiz güzel. E, orpit renklenmeye başlamış. Şimdi onu gördüm arkadaşlar. Size de göstereyim mi? Bakın. Böyle hafif hafif pembelikleri var. Çok tatlı bir pembesi var. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.